Geliştirmektir. 2004 yılı itibariyle kooperatifte önemli gelişmeler yaşandı. Bu gelişmeler kısa şekilde şöyle özetleyeceğiz. Siz değerlerimize katkı sağlamak üzere piyasa fiyatlarının altında 740 adet lastik alıp ve bunu üyemize uygun fiyatlarda satışa sunduk. Hastane yanında bulunan arsamıza 3 katlı oluşan 3 iş yeri 6 daire olmak üzere 700 metrekarelik inşaat tamamına aşamasına gelmiştir. 3 adet iş yerimiz kiraya verilmiş olup bunların bir tanesi 35 artı KDV, iki tanesi 31 artı KDV olmak şartıyla bu anlaşmalar imzalanmıştır. 2024 yılı içerisinde filomuzu eski araçlardan satarak yeni 3 adet Dorse, 1 adet de binek otomobil almıştık. Ayrıca TK ile ilgili bazı gelişmeler de var. Şimdi TK tarafından bizim orada bildiğimiz beton yoldan Bekçi Kulübesi altında olan bir yol, rampalı bir yol var. Burasını bir betonlama işi olacaktı. Fakat burası oluşmadığı için onun yan tarafında TK'de bir tane yer kiralamıştık. Bu araçlar buradan inerken yola çamur çıkarıyorlar. 18 Mart ve diğer köylerden çok şikayet geliyor. Bu konular için TK ile görüştüğümüz şeylerde daha önce Çan Kaymakamımızla götürdük. Bu yolu yapmış olduğumuz garajın içerisinden geçerek yola bağlanmasının daha uygun olacağını ve bu yoldan araçlar içinde ve köyler içinde uygun olacağını düşünerekten buraya yapmakta olacağımız ve yapacağımız yaşam alanının bir süre erteledik. Çünkü yol içinden geçeceği için üst tarafından harfiyat alınıp tekrar dökülüp üst tarafı yapılması gerektiği için onun için biraz durdurduk. Ayrıca Türkiye Kömür İşletmelerinden Sosyal Yardımlaşma İhalesi olarak aldığımız, başta tamamladığımız 58.571.80 ton kömür ihtiyaç sahiplerine gayretli çalışmayla başarılı bir şekilde teslim edilmiştir. Yeni dönemde kooperatifimiz olarak ve siz değerli üyelerimize birlikte kurumsal vizyonumuzu daha güçlendirmek için önemli adımlar atmaya devam edeceğiz ve bugün kurum hepinize hayırlı olmasını diler. Katılması için teşekkür ederiz.